Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bugün dokuz bin kupa olacağız. on bin kupada da göster, eski videoda gösterdiğim gibi efsanevi. Efsanevi, efsaneviden e, Kenji çıkartma şansımız çok yüksek. Bilmiyorum, on bin kupaya daha çok var. dokuz bin kupa olalım da gerisi önemli değil. on bin kupa olalım. on bin kupadan sonra şey alırız inşallah. Ee, Kenji'yi. Hani Kenji de biliyorsunuz efsanevi ya. Allah'ım abi ben böyle hiç alamam ki. Oha! Hangi karakter var başka? Lola. Gel buraya. Lola ile ben bir kere ka- kaybetmedim. Hayatımda yani hiç kaybetmedim. Gel buraya Lola. Şu hemen şu yükleri kapalım. La ben kırdım sen aldın. Gel buraya. Ben kırdım sen aldın. Gel buraya. Geleceksin buraya. Geleceksin buraya dedim sana. Ya gördün mü ne olduğunu? Gördün mü? Gördün mü? Sen de gel. Bu da benim sinirimi bozmaya başladı. Şuradasın biliyorum. Ha, orada gördüm. Hemen saldır küçük Lola ona. Hemen saldır küçük Lola. Oha, üç tane çıktı. dört tane oldu. Arkadaşlar bu arada yorumlara görevleri yazın. Yorumlara görev yazın. Onlara göre onları okuyup video çekeyim. Görevleri yazın ama. Görevleri yorumlara yazın. Sonra ona bakarak ben sizlere video yapabilirim. dokuz bin kupa, dokuz bin kupa oldum. Oldum. dokuz bin kupa oldum. on bin kupaya da az kaldı.
Hadi bakalım Kenji'yi alabileceğiz mi? İşte ben bu anı bekliyordum. Bu anı. Şimdi Dynamike'la alalım. Bombaları yağdıralım. Dynamike'la. Neyse hiç kimsede kostüm yok. Sadece bende kostüm var, o kadar. Şöyle, şöyle bir şey deneyeceğim. Oğlum hopluyordu böyle. Arkaya doğru mu yapıyoruz? Oğlum. Deneyeceğim diye ölecektim az daha da. Heh, git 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 hadi git. Arkadaşlar konuşmadım, özür dilerim. Dalmışım oyuna, özür dilerim. Kusura bakmayın. Charlie seçelim. Süper Ender karakter. Yani Süper Ender olduğu için çok güçlü bir karakter değil ama kazanıyor mu karakterle? Hmm. Tek hesaplaşma. Kenji var, oha ya. Kenji'den kaçacağız o zaman biz. Gel ben beni öldüreyim, gel. Ben beni öldüreyim. Gel kendimi öldür. Şunu Kenji sandım. Kenji'den uzaklaşmam gerekiyor çünkü benim. Yoksa yoksa hepimize öldürür. Hepimizi öldürür. Arkadaşlar Kenji var, dikkatli olun. Max, Frank, Max. Max'la Freddy hangisini öldüreceğim diye kararsız kaldım. Crow'u öldürebilir miyim Crow'u? Crow nereye gittiyse. Ha, oraya saklanmış. Gel Crow, canın acımaz. Aa, efsane karakter şeyden kork. Oha! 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 Oha!
Deli oldum ya. Kenji karakteri var mı? Yine var. Bu sefer çok güçlü karakterler var. Kenji neden benim dibimde doğuyor ki? Ha neden? Abi git ne olursun. Yani anlamadığım şey şu. Neden dibimde doğuyor? Neden? Amaç ne? Ben öleyim diye mi? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel hadi ya, korkma hadi ya hadi. Ne kadar korkak çıktın ya. Oha, ben onu, o beni öldürdü. Ya nasıl oluyor bu ya? Sinirim bozuldu. Maksimum seviye olan Moe'yi Moe ile oynayacağım. İnşallah kazanırım çünkü en sevdiğim karakter. Bir de Aş karakterini almıştım, yeni olan karakter, yeni çıkan karakter. Onunla oynayacağım. Gel bili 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 bili. Gel bili bili bili. Gel gel bili bili. Gel bili bili. Bili. Bili bili. Küçük küçük. Küçük küçük Edgar neredesin oğlum? Gel küçük küçük. Aman sen de gel. Abi git. Git abi git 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 git. Arkadaşlar yarın vlog çekeceğiz. Kaçırmayı unutmayın. Bir tane vlog çekeceğiz. Güzel bir vlog. Aklımda var. O vlogu çekeceğiz. Ama ismini söyleyemem maalesef. Abi bak yine mi sen ya? Yine mi sen? Yine mi sen? Allah'ım. Gel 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 gel. Gel gel gel. Yine mi sen diyorum, uzaklaşıyor. Gel gel diyorum, kaçıyor. Bak. Ta nereye gitmiş.
Ya bir gitme gel, sana bir vur, iki tane vursam ultim gelecek ya. Ultimle de seni öldürürüm işte, ne güzel. Gel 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 gel. Ya sana söyledim. Sana söyledim. Ana. Ana geliyor abi, git. Abi ne olur git. Ne olursun git abi. Ne olur git. Abi ne olur git abi. Ay ne olur git. Dilimi yuttum abi, ne olursun dilimi yuttum. Korkudan dilimi yuttum abi, git. Ne olursun git. Dilimi yuttum zaten. Git git, dilimi yuttum. Git git abi abi git abi, dilimi yuttum zaten abi. Abi git. Abi git abi, zaten dilimi yuttum ya. Olan işe bak. Olan işe bakın, olan işe. Buradan piperi alacağız. Oradan şuradaki karakterleri inceleyelim azıcık, sonra yavaş yavaş kapanalım. Burada sadece bunlar var. Draco, efsanevi Draco. Burada Kenji var. Kenji almamıza daha çok. Hadi kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.